bin dokuz yüz doksan bir yılında bağımsızlığını ilan etti. Türkmen halkı özgürlüğüne, siyasi ve ekonomik bağımsızlığına kavuştu. Türkmenistan bağımsızlığının otuzuncu yılını törenlerle kutluyor. Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov törenlerde Bağımsız adlı Ahal Teke'ye bindi. Tribünleri dolduran Türkmenlerin bayramını kutladı. Çok sayıda yerli ve yabancı davetlinin izlediği törende kara, hava ve deniz kuvvetleri birlikleri resmi geçit yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Türkmen lidere bir mesaj göndererek Türkmenistan'ın bağımsızlığının otuzuncu yıl dönümünü tebrik etti. Türkmen liderin öncülüğünde Türkmenistan'ın bölgede bir refah ve istikrar merkezi haline geldiğini belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkmenistan'a planlanan ziyaretin yakın zamanda gerçekleşeceğini vurguladı.